Furkan Başkanım merhaba.
Merhabalar, günaydın.
Bugün niçin buradayız, anlatır mısınız?
Genel Başkanımız Sayın Doktor Doğu Perinçek'i Cumhurbaşkanı adayı göstermek için buradayız. Türkiye'nin önünde zorluklar var. Genel Başkanımız Türkiye'nin arkada bıraktığı çok kritik süreçlerde sınanmış, milletimize önderlik etmiş, zor zamanlarda yol göstermiş büyük bir lider ve onun mutlaka Cumhurbaşkanlığı oy pusulasında yer alması, Türkiye'nin önünde bir seçenek olarak bulunması gerek. Bu yüzden tüm milletimizi, milliyetçileri, halkçıları, vatanseverleri, Türkiye'nin geleceğinden kaygı duyan ve çözümün olduğunu bilen, Türk milletinin varlığına, gücüne güvenen herkesi imza vermeye davet ediyoruz.
Eskişehir halkının ilgisi nasıl efendim?
Eskişehir halkının ilgisi yoğun. Tabii sabahın da erken saatleri insanımız öğlene doğru geliyor. 2018'de de öyle olmuştu ama erken saatlere rağmen birçok insan geldi. İmza formları burada birikmeye başladı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Eskişehir'de ilk imzada Genel Başkanımız Doğu Perinçek'e atıldı.
Efendim kaç gün sürecek bu süreç?
6 gün sürecek. Bugün çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar dahil ve pazartesi günü insanlarımız, vatandaşlarımız sabah 8'den akşam 8'e kadar gelip burada sadece kimlik kartıyla imza verebilir.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.